Gelelim dünyanın farklı bir bölgesindeki gelişmeye. Gelin sizi Lübnan'a, Beyrut'a götüreyim. Beyrut'ta sokaklar hareketli. Bir süredir özellikle koronavirüs sonrasında ekonomik kriz Lübnan'ı da vurdu ve insanlar artık sokaklara çıkmaya başladılar. Peki neden sokaklara çıkıyorlar? Gelin bunu tam yirmi yıldır Beyrut'ta yaşayan bir isme soralım. Gülşen Sağlam tam yirmi yıldır Beyrut'ta yaşıyor ve gelişmeleri de yakından takip ediyor. Gülşen, şu anda sokaklar gerçekten hareketli mi? Ne oluyor acaba Beyrut'ta?
Evet Cüneyt Özdemir, ne yazık ki Lübnan halkı en zor koşullarda yaşıyor bugünler. En zor durumda e, e, Lübnan halkı diyelim ve siyasi yolsuzluk bizi bu duruma getirdi maalesef. E, şu anda karanlıkta yaşıyoruz diyelim. E, yakıt yetersizliğinden e, Suriye ve Hizbullah'a yaptırımlar nedeniyle kimse bize yakıt e, sağlamıyor. Maalesef Irak sağlanacaktı. O da galiba çekinmiş. Ekonomik durumu çok kötü. Lübnan ağırlığı olarak turizm e, dayanıyor biliyorsunuz. E, şu an ne turizm ne e, kalan tüm sektörler şu an duruyor e, zaten. E, yoksulluk ve e, e, fakirlik her gün artıyor. Her gün insan işsiz kalıyor. İnsanlar aç ve açlık yüzünden hırsızlık yapıyor. Yani hırsızlık da çok artıyor bu konular sebebi için, yani ekonomik sebebi için. Dolar her gün artıyor. Yani Lübnan liranın değeri çok zayıf şu an, değeri kalmadı diyelim. Ee, ve insanlar maaşlarını Lübnan lirası olarak alıyor diye artık e, değeri hiç kalmadı. Yani maaşlar yaklaşık yüz liralık diyelim, yani orta maaşlar yüz lira e, karşılığı yapıyor. Ee, e, Uluslararası Yardım Fonu e, reformlar e, Lübnan'a yardım etme niyetinde değiller. Çünkü biliyorsunuz e, Lübnan'dan çok e, şeyler istenmiş. E, Hem idari hem siyasi meseleleri çözmek lazım ve maalesef şimdi şimdiye kadar ne bankacılık meselesi çözüldü, ne siyasi meseleler çözülüyor, ne ekonomik ıslahlar olmuş. O nedeni için maalesef yardım almıyoruz dışarıdan. Devrim de bir alternatif oluşturmaya çalışıyor ama maalesef onlar da şimdiye kadar daha bir araya gelmediler. Çünkü bu gruplar biliyorsunuz Devrim bir sürü grup var. Yani devrim üzerinde bir sürü grup var. O yüzden bu gruplar bir araya daha gelmediler. Halbuki planları var. Yani plan var ama çözüm yok şimdiye kadar. Nasıl tatbikatı olacak da daha şimdiye kadar yani bir araya gelmediler, bir çözüm bulmadılar. Korona da her gün artıyor, sayı olarak, vaka olarak her gün artıyor. Neden? Çünkü millet mecburen işe gitmek lazım, çalışmak lazım. O yüzden millet artık bu sosyal mesafesi artık tutmuyorlar. Aynı zamanda millet yani reaction yapıyor ki biz aç, açlıktan ölüyoruz. Ne açlıktan ne koronadan aynıdır diyorlar. Yani o yüzden bu, bu mesele çok önemli. Ama önemli olan şu an iki konu. Yani birinci elektrik meselesi. Galiba daha yani biraz sonra karanlıkta, tamamen karanlıkta olacağız. Ee, şöyle diyelim, yani Lübnan halkı e, en ufak şartlar altında yaşamıyor. Yani en ufak şartların, insani şartların altında yaşamıyor. O yüzden durum çok zor. Nasıl devam, devam edeceğiz bilmiyorum ve hükümet çözüm bulmuyor. Galiba şimdiye kadar hiçbir çözüm yok, hiçbir e, alternatif bir, bir planlama yok. E, o yüzden durum e, çok kötü. Millet e, artık e, havalimanı açıldıktan sonra e, hepsi e, başka ülke e, ülkeye e, gitmek istiyorlar. Hatta bizim Türkiye'ye gitmek e, bir, bir sürü insan var, bir sürü aile var. Her gün bize telefon geliyor ki nasıl e, Türkiye'ye gidebiliriz, nasıl işlemlerimizi yapabiliriz, acaba Türkiye bize e, kabul edecek mi? Özellikle burada biliyorsunuz, e, burada yaklaşık elli bin Türk vatandaşımız var burada yaşayan, hem Türk yani çifte vatandaş, hem Lübnan hem Türk vatandaşlarımız var. Hatta bizim Mardinli Süryani e, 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 vatandaşlarımız var. Onlar da bazıları diyorlar Türkiye'ye dönmek istiyoruz. E, durum nedeni için şimdi herkes Lübnan'ın, Lübnanlılar başka e, ülke alternatif olarak e, bakıyorlar e, e, Lübnan'ı bırakmak için. Çünkü çok zor şartlarla artık millet yaşıyor.
Gülşen, çok çok teşekkür ederim verdiğin bilgilerden dolayı.